Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mira. Ben 4 yaşındayım. Annemi bulalım mı? Hadi bulalım. Anne yanıma gel. Bugün annem bana aktivite masası aldı. Ben onunla oynayacağım. Atım da beni izleyecek. Atımı çok seviyorum. Çok tatlı değil mi? Şimdi bunu açacağız. İçinde oyuncakları var. Çok güzel bakın. Tamam, ben yardım edeyim. Gerçekten zor çekiliyor değil mi arkadaşlar? Ben gemi gördüm. Kaplumbağa ve yengeç gördüm. Ve eşyalarını gördüm. Ve bardaklar gördüm. Ona kalem koyabiliyorsunuz. Onda da masası var. Anne oyuncaklarını içine koydun. Sen mi koydun onu? Tamam. Ben sana vereyim, sen yap. Burası çok eğlenceli bir havuzdur. Yani bu çok eğlenceli. Kinetik kum da koyuyoruz. Rengarenk olacak. Bu bir yardım alabiliyor. Babalar da yardım ediyor. Azıcık yardım ediyor. Bunda 3 tane ayağı var. Bardaklara koyacağım. 1, 2 ve 3. Kinetik kum olarak oynayabilirsiniz. Üstünü kapatıp resim yapabilirsiniz. Onunla daha çalışabilirsiniz. Bunu da koyunca en eğlenceli oluyor. Ama daha malzemeleri vardır. Anne bunu bak böyle değil. Böyle. Ters mi böyle mi?
Anneciğim izin versen yardımcı olmama. Heh.
Yanlış.
Tamam. Bunu tepesine tak. Öyle değil. Yan çevir. Yan çevir. Heh, öyle. Böyle. Tamam. Şimdi bunu da bu deliklere takalım. Tak. Tamam.
Şimdi masamız hazır. İlk önce mor koyalım. Sonra mavi koyalım. Ama ikisine de koyalım. Bu kinetik kum. Sadece buna mı?
Hı hı.
Hayır yani bir tanesi yeter değil. Şuraya koyacağız. Şekil. Bütün şekilleri vardı benim odamda. Ama işimizi bitince yapabiliriz. Bunları böyle yapalım çünkü sertleşmiş. O yüzden. Tam dolduruyoruz bunları. Ve boş yere koyuyoruz.
Elindekinin ne olduğunu söyle babacığım.
Elimdeki yengeç olacak. Bunlar bir yengeç oluyor. Yengeçler bazı insanları ısırabilirdi. Yengeç olduğu yere gitmeyin. Yoksa sizi ısırır bunlarıyla, buralarıyla.
Hadi çevir bakalım. Buraya çevir koyacaksın ya.
Tamam.
Çevir koy hadi.
Ha?
Çevirip koy. Şekli çıksın.
Tamam. Ya! Bozalım mı?
Tamam, 2, 3.
Bu şimdi su koyacağız. Bunda havuz yapabiliyorsunuz. Bunun içine koyup bunlar çeviriyor ve böyle dökülüyor. Sonra biz de onlarla oynuyoruz. Hadi dökelim. Ha.
Anne sıra bunda.
Sen tut, ben elimi çekeceğim. Sen tut. Şişeyi tut. İki elinle tut Miracığım şişeyi. Güzel tut.
İsterseniz böyle gemilerinizi, kayıklarınızı gezdirebilirsiniz. Bardakla yerine uyku alabiliyoruz. Son olarak da bunları resim yapabilirsiniz. Kalemleri buraya koyabilirsiniz. Hadi başlayalım boyamaya. Size bugün aktivite masasını öğrettim. Bunların içinde eğlenceli bir şeyler yapabilirsiniz. Bir sürü bir şey koyabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.